Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizler için ne mi hazırladım? Bugün çalıştığım konu üzerinde, yani B bir B iki seviyesindeki paragraftan almış olduğum bazı cümleleri sizlerle paylaşayım dedim. Kelimeler, cümleler biraz ağır olabilir. Bunu normal karşılamanızı istiyorum. Hazırsanız buyurun başlayalım. İlk cümlemiz: In Nederland doen vrouwen en mannen hetzelfde werk. Wat vind je daarvan? Arkadaşlar, burada dikkatimizi çeken daarvan. Onun hakkında, bunun hakkında demek. Cümle içerisinde bakarsak In Nederland, Hollanda'da doen vrouwen en mannen, kadın ve erkekler yapıyor. Neyi? Hetzelfde werk, aynı işi yapıyor. Sonra soru geliyor. Wat vind je daarvan? Peki bunun hakkında ne düşünüyorsun ya da ne düşünüyorsunuz? Şimdi cümleyi baştan alalım. In Nederland doen vrouwen en mannen hetzelfde werk. Wat vind je daarvan? Hollanda'da kadınlar ve erkekler aynı işi yapıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Diye bir soru karşımıza çıktığında bakalım cevap neymiş? Basit bir cevap verebiliriz. Hoş görüyorum, normal görüyorum, iyi görüyorum manası veren ik vind dat goed ya da ik vind dat lekker, ik vind dat leuk. Yani buluyorum, görüyorum artık neyi iyi görüyorum ya da ik vind dat niet goed da diyebilirsiniz. Ama biz cevap olarak ik vind dat goed, iyi bir şey olarak görüyorum dedik. Diğer cümleye geçelim. Yine bir soru var gazetecilerle ilgili. Wat is een beginnend journalist? Arkadaşlar, journalist gazeteci demek. Beginnend, yeni başlayan, yani genç, işe yeni başlayan manası veriyor burada. What is een beginnend journalist? Genç gazeteci ne demektir? Yani ne anlıyorsun genç, genç gazeteci denilince? Cevaba bakalım. Een journalist met weinig ervaring. Genç gazeteci demek, çok az deneyime sahip bir gazeteci demektir. Çok az deneyime sahip bir gazeteci. Een journalist met weinig ervaring. Diğer cümlemize geçelim. Arkadaşlar, bu cümle içerisinde geçen en önemli kelime de ambitie. De ambitie. Yani hırs demek. İsim olarak kullanılıyor. Cümleye bakalım. Ik heb de ambitie om een heel goede docent te worden. Çok iyi bir öğretmen olma hırsım var. Yani iyi bir öğretmen, çok iyi çok iyi bir öğretmen olmak istiyorum. Buna hırs yapıyorum. Ik heb de ambitie om een heel goed docent te worden. Diğer cümlemiz.
Burada da arkadaşlar capaciteiten, capaciteiten, kapasite demek, kabiliyet demek, ability, yetenek demek. Capaciteiten voor, for, er, er voor. Bunlara bakacağız. Ne anlama geldiğini zaten alttaki Türkçe açıklamasıyla veriliyor. Jij hebt er de capaciteiten voor. Bunun için yeteneklere sahipsin. Bunun için iyi yeteneklerin var. Bunu yapabilirsin manası bir cümle veriyor. Şimdi goedkeuring. Arkadaşlar goedkeuring onaylamak demek, tasdik etmek demek, kabul etmek demek. Je hebt mijn goedkeuring. Benim onayımı aldın. Şimdi arkadaşlar staan achter cümle içerisindeki hali sta achter yani desteklemek, arkasında olmak. Yani hmm, arkasında olmak, desteklemek. Başka bir anlamı daha vardı. Onu hatırlamaya çalışıyorum. Aynı anlamı veren. Ya birlikte olmak, seninle birlikteyim bu konuda. Yani ik ben eens met je vardı ya hani sana katılıyorum manasına biraz yakın olan staan achter. Ik sta helemaal achter je. Ben senin arkandayım. Tamamen senin arkandayım. Destekliyorum seni. Şimdi arkadaşlar afwijken van. Gördüğünüz gibi cümle içerisinde duruyor. Wel orada zaten onu biraz daha pekiştirmek için tamamen anlamı yine güzel anlamında, tamamen anlamında tıpkı helemaal gibi. Şimdi ga ik wel afwijken van de familietraditie. Familietraditie aile gelenek ve görenekleri demek. Yani aile geleneğinden sapacağım, aile geleneğinin dışına çıkacağım bu hareketimle. Ga ik wel afwijken van de familietraditie. Traditie. Aile geleneğinden sapacağım demiş. Evet. Diğer cümlemize geçelim. Dat moet je niet verkeerd opvatten. Arkadaşlar opvatten algılamak, anlamak, kapmak gibi anlamlar verir. Yani mental olarak, düşünce yapısı olarak bir şeyi anlamak. Beni yanlış anladın diye bir şey cümle kurduğunda mesela jij, değil mi? Jij moet me niet verkeerd opvatten diyebilirsin. Beni yanlış anlamamalısın. Mesela dat moet je niet verkeerd opvatten. Dat'ı koymuş. Öncesi var çünkü bunun. Yanlış anlamamalısın. Neyi? Onu, dat gibi. Diğer cümle Eerst wil ik nog wel even nagaan bij de krant. Arkadaşlar nog wel even.
Yani bir ara, bu arada, bu sürede. Eerst wil ik, önce ben istiyorum. Nog wel even nagaan. Hele önce bir bakayım bij de krant. Gazeteye. Yani önce gazeteye bakmak istiyorum. Gazeteyi kontrol etmek istiyorum. Nagaan, nakijken arkadaşlar. Bakmak, kontrol etmek, check up gibi manalar verir. Aynı cümle burada da var. Şimdi yine opvatten çıktı karşımıza gördüğünüz gibi ama diyor ki negatif opvatten, yani kötü düşünceler, kötü algılamalar gibi. Je moet niet alles zo negatief opvatten. Her şeyi bu kadar olumsuz algılamamalısın. Cümle açık ve net. Adri arkadaşlar, Adri isim. Adri heeft alle lege flessen weer naar de supermarkt gebracht. gebracht. Arkadaşlar, Adri diye bir şahıs tüm boş şişeleri süpermarkete geri götürdü. Zaten gebracht, hebben gebracht, voltooide tijd'in geçmiş hali olan voltooide tijd, geri götürmek. Weer tekrar, naar de supermarket, markete tekrardan geri götürmek. Alle lege flessen, bütün boş şişeleri. Yani Adri tüm boş şişeleri süpermarkete geri götürdü demek istersek Adri heeft alle lege flessen weer naar de supermarkt gebracht deriz. Diğer cümle Leyla'ya gelelim. Leyla heeft de ambitie ya da ambitie, arkadaşlar hafif T var orada. Ambitie om een hele goede advocaat te worden. Leyla'nın çok iyi bir avukat olma hırsı var. Hmm, güzel. Mama kreeg nog een zoen toen Emma ging logeren. Arkadaşlar oradaki öpücük kelimesini size söylüyorum. Zoen. Emma kalmaya gittiğinde annem bir öpücük daha aldı Emma'dan. De chef suggereert vandaag een uur langer door te werken arkadaşlar. De chef suggereert vandaag één uur langer door te werken. Şef bugün bir saat daha uzun çalışmayı öneriyor. Tarık is nagegaan hoeveel hij gaat verdienen. Arkadaşlar, verdienen kazanmak. Gaat verdienen kazanıyor olmak. Hoeveel hij gaat verdienen. Ne kadar para kazanacak?
Kim? Tarık. O zaman Tarık bakıyor. Tarık is nagegaan. Tarık kontrol etti. Neyi? Hoeveel'i. Ne kadarı, neyin ne kadarını, kazanacağı paranın ne kadar olacağını kontrol etti. Cümleyi toparlayalım. Devam edelim. Tarık is nagegaan hoeveel hij gaat verdienen. Arkadaşlar nagegaan ya da nagegaan. Muhtemelen nagegaan arkadaşlar. Evet, o H eki biliyorsunuz zaten foto detaylı H'sidir. H olarak okunmaz. Tarık is nagegaan. Pardon. Tarık is nagegaan hoeveel hij gaat verdienen. Tarık ne kadar para kazanacağını kontrol etti maaş olarak. Geçiyorum. Şimdi arkadaşlar afwijken van. Ne demekti afwijken van? Sapmak, değişime uğratmak, farklı davranmak. De kleur op de foto kan afwijken van de kleur van de echte stoel. Fotoğraftaki renk, de kleur op de foto değil mi fotoğraftaki renk? Kan afwijken van de kleur van de echte stoel. Echte stoel, gerçek sandalye, van de echte stoel, gerçek sandalyenin. Kleur van de echte stoel, gerçek sandalyenin renginden. Şimdi orada afwijken van geldi. Farklı olabilir. Kan afwijken van. Cümleyi toparlayalım tekrardan. De kleur op de foto kan afwijken van de kleur van de echte stoel. Fotoğraftaki renk gerçek sandalyenin renginden farklı olabilir. Geçiyorum. Şimdi verkeerd opgevat. Gördüğünüz gibi. Yanlış, verkeerd opgevat, heb opgevat, anladım. Sorry, ik heb het helemaal verkeerd opgevat. Üzgünüm, tamamen yanlış anladım. Diğer cümleye geçelim. Ze wil altijd van de regels afwijken. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep kurallardan sapmak istiyor. Diyoruz ve bugünkü çalışmalarım sonucunda sizler için çıkarmış olduğum cümleleri, B bir ve B iki seviyesindeki cümleleri ve cümleler içerisindeki kelimeleri bu şekilde sunmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, sizinle birlikte ben de bu öğrenme sürecindeyim. Bundan dolayı hatalarımız, kusurlarımız varsa hiç çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden bir şey öğrenmek bana onur verir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tot ziens, tot volgende keer. Succes voor jouw werken en studeren.